Hypatia, antik dünyanın ilk kadın filozofu, matematikçisi, astronomu. İskenderiye Baş, Başpiskoposu Cyril'in sahip olduğu dini gücü halk üzerinde kullanmasına, onları baskı altına almasına, dini sömürmesine karşı çıkmış ilk kadınlardan birisi. Piskopos Cyril, İncil'den alıntılarla Hypatia'yı din düşmanı ve şeytan ilan ederek halkı kışkırtmış, Hypatia kaçırılıp götürüldüğü kilisede çırılçıplak soyulmuş, tecavüz edilmiş ve taşlanarak öldürülmüştür. Bu da yetmemiş, bedeni yakılarak yok edilmiştir. Sonraki yıllarda Mirabal kardeşler, Patricia, Maria ve Minerva. Eşleriyle birlikte Clandestina adlı örgütü kurarak
Kalkma ya. Olmuyor ya.
diktatör Trujillo'ya karşı insan hakları ve demokrasi mücadelesinde simgeleştiler. Eşleri hapse atıldı. Mal varlıklarına el konuldu, gene de yılmadılar. Ve yirmi beş Kasım bin dokuz yüz altmışta eşlerini ziyaretten gelirken yakalandılar, tecavüz edildiler ve uçurumdan aşağıya atıldılar. Olay kayıtlara trafik kazası olarak geçti. Ama herkes bunun bir trafik kazası olmadığını biliyordu. Bu olay sonrası oluşan büyük tepki bir yıl sonra diktatör Trujillo'nun sonunu getirdi. Ve önce Latin Amerika'da, sonra tüm dünyada tanınan isimler oldular. bin dokuz yüz seksen bir yılından beri her yirmi beş Kasım'da kadına karşı şiddetle mücadele gücümüzü tazeliyor onlar. Mücadelemizin kelebekleri. Onları bugün bir kez daha saygıyla anıyoruz. Tırnaklarını etine geçir, bağırma. Isır, kanat dudaklarını, parçala. Bırakma yaşamayı, bırakma umudu. Daha çok yok sabaha, diyor Sennur Sezer. Keçiören Kadın Platformu olarak bu özel günle ilgili basın bildirimizi sizlerle paylaşacağız şimdi. Funda Gül Demirkol arkadaşımız Keçiören Demokrasi Platformu, Kadın Platformu'nun basın bildirisini okuyacak.
Herkese hoş geldiniz. Emeğimiz, inancımız, yaşamımız bize ait. Yarattığımız karanlığı kadınlar aydınlatacak. Dünyada ve ülkemizde sağ muhafazakar iktidarlar savaş ve şiddet politikalarıyla kadın kimliğine ve emeğine dönük saldırılarını sürdürüyor. Biz kadınların mücadelesi her zaman olduğundan çok daha fazla baskıya susturulmaya çalışılıyor.
Evde, işte, okulda, sokakta, sosyal medyada, dijital platformlarda erkek şiddetine maruz kalıyoruz. Erkek şiddetine dair veriler iktidarlar tarafından açıklanmıyor. Şiddet vakalarının üstü örtülmeye çalışılıyor. Erkek şiddeti son üç yılda bin yüz yirmi dört, iki bin yirmi iki yılında üç yüz otuz dört kadını öldürdü. Sadece iki bin yirmi iki verilerine baktığımızda bile şiddetin hedefi haline gelen kadınların sayısı her gün artıyor. L G B T İ artı örgütlerinin gelen raporları da nefret söyleminin her geçen gün arttığını gösteriyor. Ama A K P M H P iktidarı sorun çözmek yerine kadın düşmanı siyasetine ve nefret söylemlerine her geçen gün yenilerini ekliyor. Dünyanın her yerinde kadın düşmanı politikalar artıyor. iki bin onlardan bu yana yükselişe geçen sağ popülist milliyetçi, aşırı sağcı parti koalisyonları, kurulan hükümetlerin politikaları ve izledikleri siyaset toplumsal cinsiyet karşıtlığını yaygınlaştırıyor. Karşımıza dikilerek milli, yerel, geleneksel değerlerden bahseden otoriter, popülist liderler, patriark, patriarkal kapitalizmin devamını sağlamaya yönelik çabalarını kadını eve hapsetmeye yönelik politikalarıyla sürdürüyor. A K P M H P iktidar bloğunda tekçi, gerici ve cinsiyetçi temeldeki toplumsal düzen tahayyülünü hayata geçirmek için toplumsal cinsiyet karşıtlığını kurumsallaştırmaya çalışıyorlar. Yıllardır sürdürdüğümüz mücadeleyle elde ettiğimiz en önemli kazanımlarımızdan biri kadına yönelik şiddetin toplumsal cinsiyet eşitsizliğinden doğduğu yaklaşımı. İnşa edildiği için oldukça önemli olan İstanbul Sözleşmesi bir gece feshedildi. A K P bu yolla erkek şiddetini ve erkek egemen zihniyetini değiştirme yükümlülüğünü almayacağını açıkça duyurmuş oldu. Şimdi altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasayı tartışmaya açarak eril yargının nicedir süren cezasızlık politikalarını meşrulaştırıyorlar. Erkek şiddeti cezasız bırakılırken kendi hayatlarını savunan kadınlar oldukça ağır cezalarla karşı karşıya kalıyor. Haklarımız ve hayatlarımız için İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmeyeceğiz diyoruz. Sözleşme yeniden yürürlüğe girene, gereği yerine getirilene ve altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasa etkin bir biçimde uygulanana kadar mücadele etmeye devam edeceğiz. Dünyada krizlerle daha da artan ekonomik eşitsizlik ve kemer sıkma politikaları kadın emeğinin sömürüsünü katlayarak artıyor. Kadının tek istihdam biçiminin güvencesiz, evden, kısmi zamanlı ve parçalı esnek istihdam olması sağlanan, sağlan, e, sağlayan düzenlemeler yaygınlaştırılıyor. Türkiye'de ise A K P M H P iktidarının sermayeden, savaştan ve ranttan beslenen bütçe politikalarıyla ekonomik kriz derinleşiyor. Kadın emeğini güvencesizleştirerek politikalarına hız veren iktidar, iki bin yirmi dört bütçesinde kadını güçlendirmeye sadece her yüz liradan elli üç kuruş ayırıyor. İktidarın gündeminde kadın işsizliği ve yoksulluğu yok.
İş yerlerimizde tüm emekçiler, özellikle kadınlar için adeta şiddetin kendisi haline geldi. Tek adam rejimi ise süren taciz, mobbing ve baskıların önünü alacak I L O yüz doksan sayılı sözleşme gibi uluslararası sözleşmeleri onaylama gereği duymuyor. Kadın emeği üzerindeki denetimini sıklaştırarak ayakta kalmaya çalışan A K P M H P erkek iktidarının Türk İslam sentezine yaslanan bir kültürel hegemonyayı kurma çabası da ailenin kutsallığına zeval getirmeyecek cinsiyetçi politikalarla devam ediyor. Kürtajın ve sezaryanın hak olmaktan çıkarılması, şiddet uygulayan erkekle arabuluculuk uygulaması, boşanmayı zorlaştırma raporları, nafaka hakkına dair tartışmalarıyla kadınları sistematik olarak aileye mahkum etmeye çalışıyorlar. altı Şubat depreminin ardından yaklaşık on ay geçti. Yakın zamanda depremin birinci yılı dolacak ancak deprem bölgesinde yaşanan yıkımın etkileri hala telafi edilmedi. İnsanlar en temel hakları olan barınma hakkından hala mahrumlar. Bu en çok kadın ve çocukları etkiliyor. Bölgede kadınlar hala ilk günkü haykırışlarıyla sağlıklı su ve yiyecek hakkı, barınma ve eğitim hakkı, hijyen haklarını taleplerini dile getiriyorlar. Fakat iktidar kulaklarını tıkamaya devam ediyor. Diğer yandan dünyanın birçok yerinde tırmandırılan militarizm ve savaşlar kadına yönelik şiddetin etkilerini çok daha ağır yaşamasına neden oluyor. Savaşlarla birçok kadın ve çocuk yerinden yurdundan ediliyor. Geçim olanaklarından mahrum bırakılıyor, yaşanan şiddete bir de milliyetçilik, ırkçılık ve yabancı düşmanlığı ekleniyor. Bunlara mahkum değiliz. Ekonomik ve sosyal güvenceden yoksun bırakılmayı, yoksullaşmayı, bize dayatılan kimliklerle yaşamayı, güvencesiz, kayıt dışı çalıştırılarak sömürülmeyi, dünyanın bakımı dahil tüm bakım yüklerini karşılıksız olarak yüklemek zorunda görülmeyi, şiddet ve istismar tehdidi altında yaşamayı reddediyoruz. Bu sorunlara çözüm üretecek politikalar yapılsın, kadına yönelik şiddetin tüm biçimleri ortadan kalksın istiyoruz. Kadınların eşitlik, özgürlük sorunu çözülmeden siyasi, medeni, sosyal ve ekonomik haklara erişimden bahsedilmeyeceğin altını çiziyoruz. Varız diyoruz, vardık ve var olacağız. Her yirmi beş Kasım'da olduğu gibi bu yılda sınırları ve zamanları aşan kadın dayanışmasını Mirabal kardeşlerin bin dokuz yüz altmışlarda Trujillo diktatörlüğünde devrilmesine yol açan direniş ve mücadelesini selamlayarak, selamlayarak çok özür diliyorum, isyanımızı e, meydanlara taşıyacağız. Yüreğimizdeki kararlılık ve cesareti kenetlenen ellerimizle yine birbirimize taşıyacağız. Bu amaçla bu yıl yirmi beş Kasım Cumartesi günü saat dörtte Kolej Meydanı'nda toplanarak Sakarya Caddesi'nde basın açıklaması yapacağız. iki Aralık Cumartesi saat ikide Keçiören Pir Sultan Abdal Derneği'nde her gün daha da yoksullaşan kadınların erkek şiddetine karşı yaşamlarına, inançlarına ve emeklerine sahip çıkma kararlılığı ile düzenlediğimiz panelde buluşacağız. Bütün kadınları bir arada olmaya davet ediyoruz.
Hayatlarımızı, haklarımızı ve emeğimize sahip çıkarak savaşa, şiddete, yoksulluğa karşı barışı, hayatlarımızı ve haklarımızı savunacağız. İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz. Güvenceli iş güvenliği gelecek talebimizden vazgeçmiyoruz. Şiddetsiz bir yaşam, eşitlik, özgürlük, adalet, demokrasi, barış, laiklik mücadelemizden vazgeçmiyoruz. Sokakları, meydanları, iş yerlerimizi terk etmiyoruz. Yaşasın kadın dayanışması. Keçiören Kadın Platformu olarak hepinize teşekkür ediyorum.
Yaşa!